Ünlü oyuncu Ali Sunal beş yaşına giren kızı Narin'in doğum gününü sosyal medya hesabından kutladı. Ali Sunal kızına babalık duygusunu tattırdığın için sana ne kadar teşekkür etsem az sözleriyle seslendi. Şimdilerde Güldür Güldür Show programının sunuculuğunu üstlenen Ali Sunal ile iki bin on sekiz yılında nikah masasına oturduğu Nazlı Kurbanzade Narin ve Nil adını verdikleri kızlarını kucağına alarak evliliklerini taçlandırdı. Nazlı Kurbanzade ve Ali Sunal'ın kızları Narin beş yaşına girdi. Ali Sunal büyük kızı Narin'in doğum gününü sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla kutladı. Ünlü isim şu ifadelere yer verdi. Canım Narin'im, iyi ki doğdun. İyi ki senin gibi bir kızım var. Rüyamı gerçeğe döndürdüğün için, bana babalık duygusunu tattırdığın için sana ne kadar teşekkür etsem az ifadelerini kullandı. Ünlü çiftin paylaşımına binlerce beğeni ve yorum geldi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.